Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eyüp. Gel benimle, gelin Abla, kameraman da ablam.
Baba. Baba.
Şimdi sen dışarıya çık, köpeğe çek.
Şunu sana.
Abla kamerayı da...
Kocamı tutacağım. Kocamı ne yapacağım ben? Kocamı şey yapacağım.
Arkadaşlar şu anda ben çok buharlandım. Özür dileriz. Al sen dışarıya çık.
Hadi arkadaşlar biz dışarı çıkıyoruz.
Köpek.
Hadi bakalım arkadaşlar canım. Şişko. Köpüş. Ne arıyor? Ayağım tiken battı. Ayağım tiken battı. Ayağım tiken battı. Köpüşüm. Anam. Anam benim köpeğim. Anam benim köpüşüm. Yalan. <laughs> Benim köpüşüm benim. Bu benim köpüşüm. Şu tatlılığa bakın arkadaşlar. Şu tatlılığa bakın. Şu tatlılığa bakın. Şu tatlılığa bak. Şu tatlılığa. Şu tatlılığa bak. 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 Tatlılığa bak. Tatlılığa. Tatlılık. Tatlılık. Pati pati. Pati. Pati istiyorum. Pati istiyorum. Gözümün önü. Hayır. Merhaba arkadaşım. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu bizim köpek. Elim sıkı sıkı tut. Merhaba arkadaşlar. Ben köpek. Merhaba arkadaşlar. Size pati uzatıyorum. Arkadaşlar size pati uzatıyorum. Hadi. Merhaba arkadaşlar. Size pati uzatıyorum. Hadi. Pati verin. Pati verin. Pati. Pati ver. Pati. Pati istiyorum. Pati istiyorum. <laughs> Senin uykum mu geldi? Senin uykun mu geldi? Senin tırnaklarını yesinler. Senin tırnaklarını yesinler. Senin tırnaklarını keseceğim. Senin tırnaklarını keseceğim. Senin. Senin tırnaklarını keseceğim. Senin. Senin tırnaklarını keseceğim. Senin tırnaklarını keseceğim yavrum. Senin tırnak. Patates olsun.
Babasının gülü.
Hadi patates olsun. Pati.
Anne boruya basmasın ha. Annenin gülü. Babasının gülü. Arkadaşlar bir tane beyaz köpek geldi yavru. O bunu bizimki saldırdı, boğdu onu.
<laughs>
Saldırdı arkadaşlar bizimki o. Bizimki ona saldırdı. Hayvanı dövdü arkadaşlar. Sonra Paşa geldi, benim sevdiğim bir erkek köpek. Ama büyük, bizim köpeğin 3-4 kat arkadaşlar erkek. Bizim köpekten kaçtı, bizim köpek de dövdü onu. Bizim köpekte geri vites yok.
<laughs>
Kendinden büyük köpeklere dalıyor, dalıyor.
Eyüp şu kareli olan yer durduruyor mu?
He?
Şu kareli yer şu durduruyor mu?
Yok, durdurmuyor. Direkt bitiriyor.
Direkt bitiriyor mu?
Aa, bitiriyor.
Bitiriyor mu? Bitirdim.
<laughs> Şaka şaka şaka.
Abla bak. Bak bu YouTube'a gidecek.
Eyüp. Hadi bize bir şeyler söyle arkadaşlara.
Dur. Bir ışığı açayım. Arkadaşlar şu an köpeğe yal salacağız. Ablam yemek videosunu silmişti.
<laughs>
Koyamamıştık. Bugün koyacağız inşallah. Eyüp Kayra Fırat kanalımda da var arkadaşlar. Kanalımın ismi Zeynep Fırat. Zeynep Feyza Fırat değil. Zeynep Fırat.
Ya yok ya. Sen Feyza Fırat.
Değil bu YouTube'un adı. Zeynep Fırat diye çıkıyor.
Sen Fırat mı şu?
Evet.
Niye kim koymuş lan onu?
Kendi koydu.
Ben koymadım.
Köpeğimiz tıka bası doysun. Bu akşam yemeği arkadaşlar.
Ben koyayım.
Dur abi sen çek. Arkadaşlar yal nasıl yapılır görsünler. Kaynar su alıyorsunuz. Yemek artı yumurta istediğin içine ne koymak istiyorsanız koyun. Biz yemek artığıyla karıştırıyoruz. Akşamları sade veriyoruz. Sen çek onu abla.
Oğlum. Bravo. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz.
Bakın abla çek çek. Heh dur. Sakın katı yapmayın. Orhun Topkaya katı yapıyor. Katı yapmayın.
Ha, sen de su koysana mal.
Koyacağım iyice bir karışsın. Ben sıvı yapıyorum abla. Bu su yetecek.
Elimler, elimler.
Elimler. Abla biraz yukarıdan çek. Kameraya bakarak çek.
Ben de karıştırıyorum. Sen tut da ben karıştırayım.
Benim elim pislendi abla. Ben onu tutamam.
Niye pisletiyorsun şimdi elini?
Ona koydum ya abla. Azıcık daha koyalım.
Aa, canı çekti.
Ve çok da su gibi yapmayın.
Hep canı çekti lan.
Babuşkum yiyeceksin kızım. Şunu çek.
Gel. Biraz da ben karıştırayım nerede?
Azıcık da sen karıştır. Tamam.
Bu ince.
Onu koy şimdi.
Elimler, elimler.
Gel şimdi. Ama az çaldık herhalde. Bakın.
Elimler, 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 elimler.
Gel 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 gel. Çek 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 çek. Çek bakalım yiyecek mi? Yiyor. Ben. Arkadaşlar bu suyu da bakın bak abla göster. Bu suyu da köpeğin şeyine koyuyoruz. Gece suyu donuyor. En azından bu biraz donmasını engelliyor.
Kaç dakika oldu abla?
Yapacak.
Abla oradan çekil, sana saldırır. Ve arkadaşlar bu hem oyuncu hem boğuşkan. Şuralarında. Abla bu onun abla onun şuralarında yaraları var lan.
Eyüp şu şey yapsın böyle.
Abla dur, ver kapanışı yapayım.
Arkadaşlar görüşürüz. Manyaklar görüşürüz.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda abla doğru çek. Abla doğru çek. Arkadaşlar görüşürüz. Bugünkü videomuz böyleydi, yemek videosu. Görüşürüz. Dur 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 lan. Lan dur dur.
<laughs>